Ekrem İmamoğlu ve değişim isteyen isimlerin Zoom üstünden yaptığı toplantının deşifre olmasının yankıları sürüyor. Uzun bir süre de sürecek gibi görünüyor. Üstelik sızan sadece bu toplantı değildi. Aynı ekip öncesinde de parti meclisini olağanüstü toplantıya çağırmak için harekete geçmişti. Gerekli 13 imza da toplanmıştı ancak Kemal Kılıçdaroğlu değişim isteyen bu grubun hamlesini duydu. Ön almak için kendi hamlesini yaptı.
Bildiğim kadarıyla İPA'da bir toplantıdalar.
Olağanüstü parti meclisini toplamak için harekete geçmişlerdi. O girişimleri genel başkanın istihbaratına takıldı.
Tamamlanacaktır genel merkezde.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve değişim isteyen isimlerin Zoom üzerinden yaptığı toplantının deşifre olmasının yankıları sürüyor. O toplantı öncesinde İmamoğlu ve ekibi önemli bir adım atmanın arifesindeydi.
İçermeyen bir durum zaten, evet.
Görevden alınan il ve ilçe başkanlarının itirazlarının görüşülmesi ve bu görevden almaların engellenmesi gündemiyle parti meclisinin olağanüstü toplantıya çağrılması kararı alındı. Bunun için 60 üyeli parti meclisinden 13'ünün imzası yeterli olacaktı. Üyelerden Bülent Tezcan bir dilekçe kaleme aldı. O dilekçe imza için değişim isteyen diğer üyelere ulaştırıldı. Ancak imza toplama aşamasında bu girişimden Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun da haberi oldu. Ve değişim grubunun topladığı imzalar genel başkanlığa sunulmadan Kılıçdaroğlu kendi hamlesini yaptı. CHP lideri parti meclisini pazar günü saat 13'te toplantıya çağırdı.